Merhaba sevgili arkadaşlar, Tarot Duygusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir deste seç ile karşınızdayım. Günün konusu, bu desteleri seçmemizin amacı ise aklımdaki kişi beni unuttu mu? Her şeyi bitti mi? Ee, ben konuşmamızı yaparken sizin kırmızı desteğe ya da pembe desteğe odaklanmanızı rica ediyorum arkadaşlar. E, aklımdaki kişiyle eğer tartıştıysak, eğer iletişimimiz yoksa, bir küslük yaşandıysa, araya üçüncü kişiler girdiyse, tamamen her şeyi bitirdi mi, beni unuttu mu? Yoksa acaba bir geri dönme umudu, kalbimi yeniden kazanma umudu var mı? E, buna bakacağız bugün. O yüzden sizden ricam ya kırmızı desteğe, hangisi sıcak geliyorsa ya da pembe desteğe odaklanmanız. Siz odaklanırken, E, güzelce içinizden gelene odaklanırken ben de Instagram adresimizi tekrar etmek, özel danışmanlık almak isteyenlere de e, WhatsApp numaramızı tekrar etmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Tarot Duygusu Instagram hesabımda var. Oradan takip edebilirsiniz. Günlük kart açılımlarımızı, günlük açılımlarımızı takip edebilirsiniz. Özel danışmanlık almak isteyenler, tarot eğitimi almak isteyenler, ben de tarot öğrenmek istiyorum diyenler de hemen videomuzun altındaki açıklama kısmında yer alan WhatsApp iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirler. Asistan arkadaşlar yardımcı olacak ve bana yönlendirecektir. Açılımlarımıza geçelim. Önce pembe desteden başlayalım isterseniz. Bakalım bugün bir kelt haçı yapacağız. Aklımdaki kişi beni unuttu mu? Her şey bitti mi? Kolektifin sorularına cevap olması niyetimle hemen açılımıza geçelim. Kartları ben karıştırmış oluyorum arkadaşlar zaten. Önceden temizliğini de yapıyoruz, arındırıyoruz onları. Evet, şöyle sizin de göreceğiniz şekilde ayarlayacağım. Her şey bitti mi? Bir umut daha var mı? Hemen bakıyoruz. Zaten tartışma yaptığınız bir iletişimsizlik oldu. Şu kart da geldi. Bunu da alalım. Çünkü o da kendisine attı. Evet, deste altımızda zaten Joker geldi. Yani e, bazı durumların yıkılması lazım. Çünkü yeniden ayağa sıfırdan e, sil baştan kalkabilmeniz için. Joker kartını severim. Bazı dönüşümleri gerektirir çünkü. Şimdi arkadaşlar şöyle sizin göreceğiniz şekilde de ayarlayalım.
Evet, pembe desteği seçenler için aklınızdaki kişinin şu anda sorumlulukları çok fazla. E, mevcut durumunda kendinden başka birçok şeye yetişmek zorunda, birçok iletişimi e, aynı anda gerçekleştirmek zorunda. Aslında düşüncesinde size adım atmak var, barışmak var. E, yaklaşık iki haftalık bir süreç içerisinde de aslında size doğru gelmek istiyor. Ancak e, belki de anlaşamadığınız, belki de uzlaşamadığınız, belki de size vakit ayıramadığından dolayı dert yandığınız sorun, e, onun sorumluluklarının çok fazla olması ve belki de kendi üzerine vazife olmayan, o olmadan da yapılabilecek olmasına rağmen her sorunu tek başına sırtlayıp alıp götürmeye çalışması. Belki ailevi sorunları, belki ilişkideki sorunlar, her şeyi kendine dert ediyor olması, yoksa gündeminde yaşadığınız aşk var. Bakın, Kupa Kralı çıktı. Kupa Kralı evet, her ne kadar arkasında dalgalı bir deniz olsa da Kupa Kralı duygusal yönden en üstte olan, en zirvede olan karttır. Ve e, ben aşığım aslında ve ben seninle ciddi düşünüyorum. Seninle sadece flört etmek değil amacım demiş. Bu aralar gündeminde çok fazla sizi düşünüyor. E, tamamen unutmuş diyemeyeceğim ancak e, gelecek kaygısı var ve sıkıntıları çok fazla. Gerçekten Ee, belki de ilahi sistem tarafından durması gereken zamanda durmadığı için e, ya da yapmaması gereken hataları yaptığı için şu anda kendini en dipte hissediyor, kafa karışıklığı yaşıyor, duygusal olarak yorgunluk yaşıyor. Aslında hep sizi kendisine destek olarak görmüş. Yani e, bu ilişkide kendini unutup fedakarlık yapan, kendini unutup belki de her tartışmadan sonra onu barışa çevirmek için kendisine doğru koşan sizmişsiniz. Ona doğru adım atan sizmişsiniz. İlişkiyi sahiplenen, ilişkiyi büyütmeye, ciddi bir yola e, gön, ciddi bir yola doğru yönlendiren sizmişsiniz. Ve zaten aslında partneriniz de sizinle tamamlanmak, tam olmak. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dört rakamı tamamlanmak, tam olmak bir yeni bir sayfa açmaya doğru yolculuktur. Yani masanın dört ayağını düşünün. Hepsi birbirine destek verir dengede kalabilmek için. İstemsizce fikir çatışmasına girmişsiniz. Muhtemeldir ki artık ne olacağız biz diye soru sormuşsunuz. Ve bu e, konuda onunla fikir ayrılığına düşmüşsünüz. Kendisinin hem güven problemi var hem de arkadaşlar gördüğüm kadarıyla gelecek kaygısı olan bir insan. Ve biliyorsunuz ay kartı gelecek korku, gelecek kaygıları, gelecek korkularını gün yüzüne çıkaran, yeniden onlarla yüzleşmemize sebep olan bir karttır. Evet, aşığım ama evlenebilecek kadar şu anda kendimi hazır hissetmiyorum.
Kendimi bu duruma hazırlamadım. Seninle olamadığım için tabii ki üzgünüm. Bir tarafım eksik gibi hissediyorum. Zaten iletişime geçmeyi düşünüyorum. Sadece kafam çok karışık. Aslında hayatında bazı dengeler şaşmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denge kartı kendisine atmıştı sonuç kartıyla beraber. Zaten sonuç kartı da e, kupa yedilisi. Kupa yedilisi nedir? E, aslında önünde çok güzel, hani gördüğünüz gibi şurada e, çiçek, e, hediye paketi gibi dururken etrafındaki bütün olumsuzları da görebilen, hayatındaki olumlu yandansa melankolik olup olumsuza odaklanan, e, geleceğe dair korkularına yenik düşen bir karttır. Ve hayatındaki bazı dengesizlikleri aklınızdaki kişinin kendi çabası ve mücadelesiyle dengeye getirmesi lazım. Evet, siz belki artık ciddiyet istiyorsunuz. Siz belki artık yaşanmış bütün problemlerden arınıp gerçekten sağlam bir ilişkiyle devam etmek istiyorsunuz. Ve bundan dolayıdır ki artık hani e, tabiri caizse artık sürekli her şey problem olmasın. Biz artık yaşımızı başımızı aldık ya da biz artık uzun zamandır birlikteyiz, birbirimizi tanıyoruz, lep demeden leblebiyi anlıyoruz. O yüzden e, bahanelere gerek yok. Artık bazı şeyler sağlam zemine otursun. Yapma dediğim şeyleri yapma artık. Hemen en ufak bir olumsuzlukta dünyayı yıkma. Her şeyin olumsuzunu görmekten vazgeç diyen tarafsınız siz aslında. Ve kendisi de hayat mücadelesiyle uğraşırken belki de duygularını görmezden geldi. E, duygularını ikinci plana attı. Bu da sizi çok üzmüş gibi görünüyor arkadaşlar. Tamamen unutmamış sizi. Bu ilişki için ne, ne kadar fedakarlık yaptığınızın da farkında ve size geri dönüş için de bir fırsat, bir zaman kolluyor. Aranızdaki her şey bitmemiş. Pembe desteği seçenler için e, kendinize uyan tarafı alıp kabul edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki kolektif açılımlarda arkadaşlar bütün e, hepsi size uymayabilir açılımın ve bundan dolayıdır ki size uyan taraflarını alıp kabul edebilirsiniz. Şifa olsun dilerim. Şimdi kırmızı desteği seçenler için kolektifin sorularına cevap olması niyetimle aklımdaki kişiyle her şey bitti mi? Beni unuttu mu? Geri döner mi diye soruyoruz. Hemen bir kelt açıda kırmızı desteğiyle yapalım arkadaşlar. Bakalım. Aa, aklımızdaki kişinin de kafası pembe destede de kupa yedilisi gelmişti. Bu destede de geldi. Biraz kafa karışıklığı yaşıyor eril enerjiler galiba. Hemen şöyle bakalım. Bakalım neler çıkacak.
Aa, çok garip değil mi arkadaşlar? Yine sonuç kartı denge geldi. Demek ki bu hafta e, çoğunlukla eril enerjilerde bir dengesizlik, hayatında bazı şeylerin yolunda gitmemesi var. Ve bakar mısınız? Yine kupa kralı geldi. Yine aşk var ama bazı konularda da kendisinde bir denge kurması şart. Evet, kırmızı desteği seçenler için arkadaşlar. Ee, şu anda dediğim gibi ilk kartımız kupa yedilisi çıktı ve kupa yedilisi kartı aslında Akrep Burcu'na ait olduğu için kendi kafasında kurma, kafa karışıklığı, olumlu olanları görmeme, olumsuza odaklanıp onu bir dağ gibi büyütme ve ondan sonra da aslında e, işin içinden çıkamama, hayatında bir denge kuramama kartıdır. Duygularında ise hep olumsuza odaklanıyor. Aklınızdaki kişi arkadaşlar hep kafa karışıklığı yaşıyor, hep problemleri, hep sorunları var. Ve bundan dolayı da size zaman ayıramıyor. Hayatında maddi anlamda bir denge kurmaya çalışıyor. Aslında para ikilisi de bir denge kartıdır gördüğünüz gibi. Burada hem para ikilisi var hem de sonuç olarak gördüğünüz gibi denge kartı var. Yani demek istediğimiz şey gerçekten de hayatında bir denge e, ve alt üst olmuş bazı şeyler var. Evlilik konusunda ya da muradına erme, sizinle ciddi bir yola girme konusunu ayak altına atmış. Geçmişte de aslında sizi gizli gizli takip etmiş, iletişime geçmek istemiş. Belki e, engelli olduğu için size mesajları iletilememiş olabilir geçmişte ya da sizin istediğiniz gibi size gelmemiş olabilir. Yoksa bir iletişim gerçekleşmiş aranızda. Belki istediğiniz gibi olmamıştır, belki de yeterli olmamıştır. Aslında gizliden gizliden de stalkluyor sizi, gizliden gizliden de takip ediyor diyebilirim. E, keskin bir karar almış hayatıyla ilgili ve e, ben bu ilişkinin insanı değilim. Ben anladığım kadarıyla artık e, duygusal olarak bir yorgunluk yaşıyorum ve düşüncelerimden kurtulamıyorum. Belki bir anne faktörü, belki e, hayatında değer verdiği başka bir bayan faktörü kendisini biraz daha etkilemiş olabilir. Ama düşüncesi sizde. Sadece cesaretsiz. Ve gördüğünüz gibi yakın gelecekte para dokuzlusu kartı geldi. Sizin onun hayatında bir şans olduğunuzun bilincinde. Yani benim hayatımın şansı sensin derken maddiyata odaklanıp aslında e, işin içinden çıkılmaz hale getiren yine kendisi. Kader çarkı çıktı. Kader çarkı aslında bu ilişkide e, şanslı bir dönemde olduğunuzu söyler ve e, kadersel olaylar yaşadığınıza, kaderin çarkının artık sizin lehinize doğru döndüğünün işaretidir aslında.
Ee, dediğim gibi eril enerji ya da aklınızdaki kişi tamamıyla kendi düşüncelerinde olumsuzluğu çağırıyor. Her şey çok güzel giderken olumsuzluğundan besleniyor aslında. Ve bilinçaltında deniz aşırı bir yolculuk var arkadaşlar. Biliyorsunuz kılıç altılısı kartı deniz aşırı yolculuğu verir. Biraz zorunlu bir gidişi verir. Belki aranızdaki yol mesafesi varsa ya da aranızda bir şehir mesafesi varsa bunu verir. Biraz mecburi, biraz istemsizce gitmiş sizden. Bilinçaltında hala gittiği gün var, hala mesafe var. E, hayatında bir denge kurmaya çalışıyor. Bitiş sonrasında denge. Biliyorsunuz denge kartının bir önceki kartı ölüm kartıydı. Ölüm kartı neydi arkadaşlar? Bitiş, sonlanma ee, ve bundan sonra da hemen bir sonrasındaki kart on dört numara denge kartı. Hem maddi hem manevi, hem ruhsal hem fiziksel anlamda bir denge bulmaya çalışıyor. Aslında hislerine güvense, kalbini dinlese size bir şekilde adım atabilecek, size doğru gelebilecek. Ancak belki biraz egosu, belki biraz maddi problemler nedeniyle size doğru adım atamıyor, gelemiyor. Ama hayatındaki o dengeyi kurduktan sonra ben inanıyorum ki kader çarkında olduğu gibi ilişkinizde bir şans daha olabilir. İlişkinizdeki bu güzel şanstan sonra da her şey daha güzel yoluna girebilir. Maddi problemler, sosyal çevre etkenleri, dış etkenler, belki aranızdaki tartışma esnasında, o sinir esnasındaki söylenmiş keskin sözler belki de geri dönüşü, adım atmayı biraz geciktiriyor olabilir. Ee, insanoğlu olarak hepimiz aslında e, kafamızda bazen iletişim gelmeyince kendi kendimize kurabiliyoruz, olumsuza odaklanabiliyoruz. Bundan dolayıdır ki gelmesi, size adım atması gerçekten de zorlanıyor olabilir ama verilen emeğin de farkında. Bu da güzel bir şey. Sizin soylu, asil, kendine yakışacak güzel bir kişi olduğunuzu, duruşunuzla, edebinizle, namusunuzla e, güzel, güvenilir bir ev hanımı olabileceğinizin de farkında. Aslında bütün bunların farkında olmasına rağmen hala adım atmıyor olması biraz da belki egosundan kaynaklıdır. E, hayatında dengeye ulaştıktan sonra, fiziksel ve ruhsal dengeyi bulduktan sonra size doğru geleceğine, her şeyin bitmediğine dair işaretler verdi kartlarım. Evet arkadaşlar, kırmızı destemizi seçenlere e, de alıp kabul edene de şifa olsun. Size e, iyi gelen taraflarını alıp kabul edebilirsiniz. Tamamıyla uymayabilir çünkü kolektif açılımdır. E, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.